SAMSUN MHP Milletvekili adayı Yaşar Dursun, Samsun Asarcıklılar Derneği'ni ziyaret etti. SAMSUN MHP Milletvekili adayı Yaşar Dursun'u Dernek Başkanı Bayram Konuşuk karşıladı. Devletiyle, milletiyle her şeyden önce Türkiye sloganıyla seçim startını veren Milliyetçi Hareket Partisi Samsun Milletvekilleri adaylarından Yaşar Dursun, Samsun Asarcıklılar Derneği'ni ziyaret etti. Milletvekili adayı Yaşar Dursun, Dernek Başkanı Bayram Konuşuk'a, yönetimine, üyelerine teşekkür etti. Milletvekili adayı Yaşar Dursun, Sayın Önderimiz Devlet Bahçeli Bey'in teşrifleriyle milletvekili adaylığına layık görüldük. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin sizlere selamını getirdik. Bizler seçimden seçime gelen siyasetçi değiliz. Asarcıklılarla her fırsatta bir araya gelen, hasbihal eden Samsun'un öz evladı olarak hemşehrilerimizin her daim yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. 14 Mayıs ülkemiz için çok önemli. O yüzden Asarcıklı hemşehrilerimiz her seçimde her zaman bizim yanımızda oldular. Bu seçimde de yanımızda olacaklarını biliyorum. Tüm Asarcıklı hemşehrilerime canı gönülden selamlarımı iletiyorum dedi.
Yaşar Dursun ben. Samsun Milletvekili adayı. Biz de arkadaşlarla burada karşılaştık. Heyecanlıyız. Hep bir aradayız. Samsun'un İlkadım ilçesinde iki tane şubesi olan Duruşehir Pide İbareli iki tane restoran işletmecisiyim. 50 tane personel çalıştırıyoruz. Son 2 yıldır da Samsun İl Başkan Yardımcılığını yaptığım görevimden istifa edip milletvekili adayı oldum. Samsun Güreş ağasıyım 2017'de. Aday olduğum süreçte işte Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi bizi ilk 6. sıraya teveccüh kılmış. Teşekkürler ona. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ve çalışmamıza devam ediyoruz. Ziyaretlerimiz oluyor. Arkadaşlarımızla bir aradayız. İnşallah çok iyi olacak. Teşekkürlerimi sunuyorum.